Başörtüsü karşıtlığının önü alınamıyor. Trabzon'da bir profesör kadın doktoru sırf başörtülü olduğu için ameliyathaneden kovdu. O profesör açığa alındı.
Başörtüsünü yasaklamak isteyen zihniyet tekrar hortladı. Olay bu kez Trabzon'da Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'nde yaşandı. Profesör Doktor Serdar Topaloğlu iddiaya göre kendisiyle ameliyata girecek olan tıp fakültesi son sınıf intern doktor öğrencisi SS'yi başörtülü olmasından dolayı ameliyathaneden kovdu. Ameliyata bu şekilde giremezsin, burası cami değil dedi. Bu sözler karşısında şoke olan kadın doktor itiraz edince de daha da öfkelendi. Bu kıyafetle ameliyatımda bulunamazsın, seni ameliyatımda istemiyorum, çık ameliyatımdan diyerek kadın doktoru kovdu. Ağlayarak ameliyathaneyi terk eden SS hem ameliyathane eğitiminden mahrum kaldığı hem de kıyafeti üzerinden mobbinge maruz kaldığı iddiasıyla Profesör Doktor Serdar Topaloğlu'nu dekanlığa şikayet etti. Topaloğlu ise iddiayı reddetti. SS'yi başörtüsünden dolayı değil, ameliyathanenin giyim kurallarına aykırı davrandığı için uyardığını söyledi. Kimsenin sokakta günlük yaşamda kullandığı örtü ve benzeri kıyafetle ameliyata giremeyeceği herkes tarafından bilinmekte ve uygulanmaktadır diyerek kendini savundu. Kadın doktorsa kıyafetinin ameliyathane kurallarına aykırı olmadığını söyledi. Olay sonrası Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörlüğü idari soruşturma başlattı. Soruşturma tamamlanıncaya kadar Profesör Doktor Serdar Topaloğlu açığa alındı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.